Yargılanacağını bilen A K P'liler Sedat Peker videolarından sonra nereye saldıracağını bilmeyen kuduz köpekler gibiler. Peş peşe her mahalleye saldırıyorlar. Sümeyye Avcı'ya saldırdılar. Selahattin Demirtaş'a saldırdılar. Ee, Şen Yaşar ailesine saldırdılar. Sonra da Fethullah Gülen'in yeğenine saldırdılar. Yani altı ay önce evlenmiş Fethullah Gülen'in yeğeni Kenya'da kaçırmışlar. MİT yine Erdoğan'ın MİT'i adam kaçırmış. Öğretmen Seriye Gülen altı ay önce evlendik diyor Selahattin Gülen'le. Gülen soyadından başka bir özelliği yok. Kemal Gülen'in kardeşi. E, bakıyorsunuz e, yine zulüm Fethullah Gülen grubuna, H D P'lilere yapılıyor. Ve e, şu resimde gördüğünüz ninemiz bütün aile üyelerini kaybetti. Şen Yaşar ailesi. Öldüren A K P'liler. Erdoğan yargıya teslim etmiyor suçluları. İnsanlar ağlıyor. Evlatlarını, eşlerini, çocuklarını kaybediyor. Erdoğan mafyası yüzünden. Ve e, bu anamız Urfa Adalet Sarayı önünde aylardır adalet arıyor. Adalet yok. Bulamıyorsun. Ahlak kaybolunca bulunmadığı gibi adalet kaybolunca o da bulunmuyor. Süleyman Soylu'nun çirkef konuşmalarından, hedef saptırmak için, gündemi değiştirmek için yapmış olduğu e, Meral Akşener saldırısından anket yaptım Twitter'da. E, kim yapmıştır İkizdere'de Meral Akşener'e saldırıyı? yüzde elli Süleyman Soylu, yüzde elli Erdoğan çıktı. İçişleri Bakanı'yla Erdoğan çıktı. Yani toplum bütün pislikleri kimin yaptırdığını, suça kimin azmettirdiğini biliyor. Kimin öldürdüğünü, kimin darbe yaptığını biliyor. Öyle saklamakla, gizlemekle, ekranlara mafya çıkartmakla olmuyor ki. E bakıyorsunuz ülkede yargı, adalet baskı altında, zulüm görüyor. Bağımsızlığını kaybetti. E, savcısı Eyüp Akbulut bu, Karabulut bu arkadaşımız ne yapmış? Görevinden uzaklaştırılmış. Erdoğan'ın K K'lerini eleştirip de koronavirüsle ilgili aldığı tedbirler gerçekle uyumsuz diye beyanda bulunuyor. yirmi sekiz dakika YouTube'da konuşuyor. Bir devlet memuru, savcı. Görüşünü dile getiriyor. Sesini duyuramadığı için adalet mekanizmasına bari YouTube çekeyim diyor. O da sosyal medya devrimine uyuyor. Ama sen mafya babası değilsin ki. Sen savcısın. Sedat Peker'i görevden alan yok. Mafyalar devam ediyor. Ama savcı Eyüp Erdoğan tarafından görevden uzaklaştırılıyor. Tabii siz onu hakimler ve savcılar yüksek kurulu olduğunu zannediyorsunuz ama öyle bir kurum yok. Sarayda Erdoğan karar veriyor. Eyüp yirmi sekiz dakika YouTube'da konuşamaz. Özgür değil ki, bağımsız değil. Bağımsız olsaydı yargı, savcılar konuşurdu eskiden. Zekeriya Öz konuşurdu medyaya. Tesbihini çeke çeke, göğsünü gere gere konuşan savcılar vardı. Cesur polisler vardı. Ne cesur polis kaldı meydanda ne savcı. Hiç kimse kalmadı. Ee, tabii gençler travma yaşıyorlar. Boğaziçi'li gençler hapisteler. Ülkemizde yetmiş binden fazla genç FETÖ'cü diye hapsedildi. Torbanın içinde atıldı. Ülkemizin geleceğine emanet ettiğimiz gençler tutuklu. Öğrencilere özgürlük verilmesi için kampanya başlatılmış. Ben de destek vereyim dedim. Öğrenciler neden baskı altında? Neden Erdoğan öğrencileri hapse atıyor? Mafyalık yapıyor. Ülkenin dört bir tarafında genç yaşta on beş ile yirmi dört yaş arası yetmiş bin öğrenci hapiste beş yıldır. Çıplak arama yapıp işkenceye maruz kaldı.
E tabi saraya girerken üç defa aranan, donları bile çıkartılan, çıplak aranan insanlar var. Sadece hapishanede çıplak arama yok. Sarayda Erdoğan'la görüşmek için çıplak arama var. Donuna kadar çıkartıyorlar. Bu aşağılayıcı arama uzun yıllardır devam ediyor. Ve bunu Peker ortaya çıkardı. Saraya gidip de Erdoğan'la görüşmek için çıplak aranıyorsunuz. Donunuza kadar çıkartıyorlar. Hem de üç defa X-ray'den geçiriyorlar. Erdoğan'ı belki öldürmek istiyorsunuzdur. Korkak Erdoğan, ötlek, Peker kadar ötlek. O yüzden arıyor. Daha önce ben Çankaya Köşkü'ne girdiğimde Cumhurbaşkanı ile görüşme ile ilgili şeyler oluyordu, eventler. Ben Çankaya Köşkü'nde hiç arandığımı hatırlamıyorum. Başbakanlıkta da aranmadım gazeteci olarak. Çankaya Köşkü'ne girerken aranan bir gazeteci, sanatçı, aydın falan var mı ülkemizde? Bir tane var mı? Yok. Ama Erdoğan Türkiye'sinde, Hitler Türkiye'sinde Erdoğan çıplak aratıyor saraya girenleri, çıkanları. Böyle bir diktatörlük rejimi yaşanıyor ve insanların ceplerinde beş kuruş paraları kalmadı. Karınca bacımız çizim yapmış, paylaşmasam olmaz. Ümmüklerini sıktı Erdoğan. Türk bayrağına buladı, sardı. Ne kadar yastık altında, yastık üstünde, bankada birikmiş parası olan varsa herkes cepten yedi. Kimsede beş kuruş para kalmadı. Bir üç beş zengin de var. Ülkenin bütün kaynaklarını kuruttu bu domuzlar. yüz yirmi sekiz milyar dolar nerede? Gündem olmasın diye uğraşıyor Erdoğan, Süleyman Soylu, Sedat Peker. Gündemi saptırıyorlar sanki. Bana öyle geldi. Peker gerçekten Erdoğan'a çalışıyor olabilir. Süleyman haklı, ilk, Soylu ilk defa haklı olabilir. Herhalde dış güçlere çalışmıyordur Amerika'ya falan, Dubai'ye. O da T V'ye bakmayın. Onlar salak gazeteci, çakma gazeteci. Biz gerçek gazeteciyiz. Acaba ne haltlar yiyorlar diye bakıyoruz. Ben tabii haberleri böyle direkt bodoslamasına veriyorum. Dün sınıf öğretmenliği yapan dört çocuğu bulunan K K mağduru bir öğretmen Sümeyye Avcı gözaltına alındı. Ruhum hapsolmaz diyen Sümeyye Avcı itirafçı aslında. Arkadaşlarını satmış ve öyle hapisten çıkmıştı, daha önce hapse girmişti. Ee, ve cesur kahraman bir bacımız gerçekten sosyal medyada konuşuyor. Ee, çektiği zulümler, işkenceler var hapiste. Ee, zorla itirafçı belgesini imzalatmışlar. Vicdan azabı çekiyor. Sorumluluk hissediyor sınıf öğretmeni olarak. Ee, konuşuyor. Mikrofon gördü mü konuşuyor. Kendisi de konuşuyor. Aktif bir e, bayan, dört çocuk annesi. Erdoğan dört çocuk ne hapse göndermeye çalışıyordu. Allah'tan mahkeme tutuksuz yargılanması için serbest bırakıyor. Rejimin çöktüğünü, itiraz ettiğini dile getirdi diye gözdağı veriyorlar gibime geldi. Siz, siz ne düşünüyorsunuz bilmiyorum ama Erdoğan e, çöktüğünü, rejimin artık bittiğini, Titanic'in battığını açıklayan kim varsa böyle hapisten, gözaltından, işkenceden geçiriyor. Bir de torpil de yapıyor. Sedat Peker'in çocukları mesela e, bayan polisler almış. Süleyman Soylu T R T'de gösterdi e, görüntüleri. Bayan polis göndermişler. Peker'in dediği gibi erkek polis değil, bayan polis gelmiş. Peker sanki duygu sömürüsü yapıyor gibi geldi. O kadar da mağdur değil. Sedat Peker'in abisi Vedat Peker, kardeşi Atilla Peker gözaltına alınmadı. Peker'in Gangster, e, mafya üyeleri hala ülkemizin dört bir tarafında Erdoğan'a hizmet vermeye devam ediyor. Peker'e ciddi bir operasyon söz konusu değil. Süleyman Soylu hemen ertesi günü Peker'in eşini, çocuklarını uçağa bindirmiş, biletini de kendisi almış. İyi bir dostu ve Erdoğan'ın emriyle yurt dışına göndermiş. Ülke ülke kaçtım. <laughs> Kahramanlık hikayesi anlatıyor Peker. Sen nasıl kaçtın polisten Tiran'da? Makedonya'da sahte pasaportu sana kim çıkardı? Macaristan'dan nasıl kurtuldun? Fas'a gittin, Fas kralı mı affetti gerçekten? Yoksa Dubai'ye geçerken e, hangi hava yollarını, Türk Hava Yolları'nı mı kullandın? Peker'in anlattığı hikayelerde kopukluklar var dikkatinizi çekerse. E, mağdur gibi gelmedi bana Peker. Eğer mağdur olsa Peker'in Türkiye'deki mal varlığına Akın İpek gibi çökerlerdi. E, ev hanımlarının mal varlıklarına çöküyorlar. Yani mağdur ediyorlar hizmetten olduğu için. Terörist olmadığı halde terörist diyor. Yargı Akın İpek'e ceza kesmiş. Mal varlığına el koymuşlar. Bir de terörist diye ceza kesmişler. Daha Sedat Peker'e terörist diye ceza kesilemedi. Sabıka kaydı bile yok. Sicili, adli sicili temiz Peker'in. Biri koruyor ama Süleyman Soylu mu yoksa Erdoğan mı koruyor anlayamadık daha. Neden Sedat Peker'in adli sicili temiz kardeşim? Bu adam suç makinesi. Torpilli gibi geldi. Neden e, Peker'in mafya üyeleri toplanmıyor? Hapsedilmiyor, mal varlıklarına el konmuyor, bankaları doldurulmuyor. Peker kahramanlık taslıyor. Onu bunu deşifre ediyor. Parmak sallıyor. Parmak sallamak kolay ekranda. Böyle sallıyorsunuz. Ama maddi bir zararı yok. Elemanlarına, organize suç örgütüne dokunan yok. Kardeşleri Türkiye'de yaşıyor. Yani Fethullah Gülen'in Kenya'da yaşayan yerine e, gözaltı yapmak için MİT uçak gönderiyor. Kaçırıyorlar. Kenya hükümeti itiraz ediyor ama MİT yine Kenya'dan masum bir öğretmeni sırf Fethullah Gülen'in yeğeni diye, Kemal Gülen'in kardeşi diye kaçırıyor. altı ay önce evlenmiş. Öğretmen. Kenya'da öğretmenlik yapıyor. Sıradan bir insan. Gülen'in akrabası diye öyle imam müdür falan değil. Erdoğan'ın ailesinde müdür olmayan var mı? Zengin olmayan Karun gibi haram yemeyen kaldı mı? Erdoğan kendi akrabalarından suç işleyenlerden kime dokundu? Ali Erdoğan'a dokundu mu? Uyuşturucu yakalattı. Berat Albayrak'ı dövmüştü. Berat Albayrak'ı dövmek serbest galiba. Yani Burak Erdoğan'a dövmüştü. Ali Erdoğan'a dövmüştü. Aile üyelerine dokunmuyor Erdoğan. Damat, Berat Albayrak damat olmadığı için herhalde yabancı damat. O yüzden dövmüşler. Ee, çok pis işler yapmıştır büyük ihtimal. O yüzden. Peki Seriye bacımız ne yapsın? Videoda anlatıyor. Kocamı kaçırdılar. Hem de Kenya'da. MİT kaçırdı. Erdoğan'ın MİT'i. Mafyası. Böyle bir durumla karşı karşıyayız. Ve bunu görmek istemeyen Yılmaz Özdil gibi kitabını gösteriyor Peker. Şerefsiz gazeteciler var. Hizmet hareketine yapılan zulmü, soykırımı, faşizmi görmek istemeyen, üç maymunu değil beş maymunu oynayan başörtüsünü de görmüyorlar. Müslüman olduğunu da görmüyor musunuz? Simasına bakın. Terörist siması var mı? Neden ağlatıyorsunuz, ağlatıyorsunuz insanları? Neden? Mantık on beş Temmuz'da Erdoğan'ın yaptığını A K P'liler de, M H P'liler de, C H P'liler de bütün dünya biliyor. Türkiye'de bilmeyen yok ki. Dünyada bilmeyen yok. Hikaye anlatıyorlar. Mama bakıyorlar.
Böyle bir ahmaklık, yani sırf e, Fethullah Gülen'i üzebilir miyiz? Acaba kalp krizi geçirir de ölür mü diye ümit ediyorlar galiba. Ben başka bir şey yoramadım. Kemal Gülen Fatih Akalın'a konuşmuş. Kenya'dan kaçırılan ve nerede olduğu bilinmeyen Selahattin Bey var. Öğretmen Siriye Gülen altı ay önce evlendiği öğretmen eşi Selahattin Gülen'in kimliği belirsiz kişilerce üç Mayıs'ta kaçırıldığını duyurdu. üç Mayıs'tan beri kayıp. Bugün yirmi, on yedi gündür. Yani kocası kayıp hem de Kenya'da. Çok ciddi bir insan hakları ihlali. Erdoğan'ın büyük FETÖ'cü yakaladık dedik, dediği gariban bir öğretmen. Erdoğan'ın uzun kolu Kenya'ya kadar uzanmış. Orada hizmetin beş tane okulu var bildiğim kadarıyla. Alanya hizmeti yapmıştı. İlk üç tane okulu Alanya'da himmet veren Sabri İşmen gibi, Mehmet abi gibi benim çok yakından tanıdığım ve sevdiğim abiler yaptı. Erdoğan yapmadı, devlet yapmadı. Kenya'ya gidip de okulu inşa eden Amerikalılara rakip olarak Türk devleti çıkmadı. Hizmet hareketi çıktı. Ve çok başarılı. Mehmet abi anlatmıştı e, Alanya mütevellisinde bundan yıllar önce Kenya'ya bakan abilerden. Şok olmuştum. İlk defa Türkler gelip de Kenya'da okul açıyor. E, Müslümanların yaşadığı çok ücra bölgeler var. Oralardan öğrenci alıyor, okutuyor. Ne istiyorsunuz hizmetten? Genç öğretmen eşinin sadece Gülen soyadını taşıdığı için kaçırıldığını ve Türkiye'ye götürüldüğünü düşünüyor. Ve e, kendisini bulamayınca amcasını, eşini, çocuğunu, yeğenini derdest eden Erdoğan rejimi, babasını cezalandıran terör iktidarı, mafya rejimi sırf soyadından dolayı masum bir öğretmeni Kenya'dan kaçırıyor. Eğitim ordusunda bir nefer Selahattin. Mütevazi bir öğretmen, sıradan. Onu kaçırmak kimseye menfaat sağlamaz. Sadece Erdoğan'ın, A K P'nin ve MİT rejiminin günah defterini büyütüyor. Suç defterini büyütüyor. Bir yenisini ekliyor. Kenya Yüksek Mahkemesi suçlamaların hiçbirini kabul etmedi ve Selahattin'in iade edilememesi yönünde karar verdi. Kenya devletinin Yüksek Mahkemesi'nin kararını Erdoğan, MİT, mafya takmıyor. Hukuksuz bir şekilde kaçırıyorlar. Kimse nerede olduğunu on yedi gündür bilmiyor. Böyle bir durumla karşı karşıyayız. Üçüncü dünya ülkelerinden eşkıya gibi masum insanları kaçırıyorlar. Devlet izin vermezse Türkiye'de kuş bile uçmuyor. Yurt dışından insan kaçırıyorlar hala. Gözdağı veriyorlar güya. Biz korkan değiliz. Biz Sedat Peker gibi korkak, Erdoğan gibi korkak, A K P'li hırsızlar, kuduz köpekler, çakma gazeteciler, çakma solcular gibi alçak ve korkak ötlek değiliz ki.